Arkadaşlar merhaba. Bugün yirmi altı Mayıs iki bin yirmi üç ve Haydock Park'tayız tekrar. Evet, e, İngiltere'de de yaz geliyor. E, yarışlarda böyle enteresan sürprizler oluyor. E, Haydock Park'ta hemen bugün değerlendirmelerimize geçelim bakalım ne varmış. on altı sıfır beşte yedi koşulu program var zaten orada. on altı sıfır beşte e, handikap bir koşu başlıyor. Yedili plasenin ilk ayağı dört ve yukarı yaşlı İngilizler iki bin kırk metreye çıkacaklar. Burada beş numaralı Spirit of the Bay Richard Kingscote'la.
Neden
Dün arkadaşlar hatırlarsanız Wolverhampton'ı ilk ayakta altı numaranın altını çizmiştik size. dokuz lira ganyanla geldi. Ama maalesef ikinci ayakta tutmadığımız bir at geldi. Ee, orada yaktı bizi. Ee, üzerine bastığımız atları mutlaka yazmaya çalışın arkadaşlar.
Bunları tazeler.
Ee, evet.
Bak yaprakları yemyeşil.
Burada tekrar ediyorum. Ee, beş numaralı Spirit of the Bay Richard Kingscote'la ve iki numaralı Noble Anthem Ben Curtis'le. iki yüz kırk ara, gün aradan sonra da olsa buradaki birçok atı geçme, e, başarısına sahip safkan bu. E, beş ve iki burasını. Tabii burada, e, bu Dane O'Neill'in olduğu yerde sürpriz daima, sürprizi de kovalamak lazım. Bu, ben bu adamın olduğu, e, yarışlarda daha henüz normal bir A G F birin geldiğine şahit olmadım ama e, bakalım A G F bir ne çıkacak? Yani üçü de burada istepnede tutun. Gerekirse yazarsınız arkadaşlar. beş iki üç biraz fazla olacak. yedi atın içerisinde üç at geçmek ama sıkıntılı bir ayak o. İkinci koşu. Maiden dişi iki yaşlı İngilizler bin iki yüz metreye çıkacaklar. Bugün Haydock Park iyi verecek gibi duruyor. Buraya biraz at yazacağız. İlk ayak bu bir numaralı Always Love You David Egan. üç numaralı Chick Columbine Ben Curtis. dört numaralı China Trade Andre Atzeni. on numaralı Tiora Benedict Desayet. altı numaralı Dibby's Dream Clifford Lee ve beş numaralı Crooked Crown Richard Kingscote. bir, üç, dört, on, altı ve beş numaralı safkan altı tane. on birin al-, on bir atın altısını yazıyoruz. Evet, üçüncü koşu, e, listed dişi üç yukarı İngilizler ve bin iki yüz metre. E, burada <clears throat> bu grubun üstünde olan bir safkan var ama, e, o grubun üstünde olan safkanın, e, yani aynı seviyede olan bir safkan daha var. bir ve üç numaradan bahsediyorum burada. bir numara Gale Force Maya, Conor Besse ve üç numara Get Ahead, Richard Kingscote'la. Richard Kingscote'da ciddi bir performans eksikliği var. Aynı şekilde Holly Doyle'da da öyle. Eğer bunları baz alırsak e, burada bu iki atın içerisinde e, arkadaşlar bir numarayı ön plana çıkartmamız gerekir. Yalnız burada e, bu atların, bu iki atı böyle bakalım derken acaba bir mi gelecek, üç mü gelecek derken öyle bir at var ki Acclamation yavrusu beş numara Makarova, Andre Atzeni ile ikisine geçecek güce sahip. Biz burayı bir, üç ve beş olarak üç atla geçmeyi planlıyoruz arkadaşlar. Ama beşsiz asla geçilmez. Yani at yazacaksanız buraya ki tek atmayacaksınız. bir, üç ve beş numaralı safkanları üçünü de yazmak gerekecek. Evet. Dördüncü koşuya geçiyoruz. <clears throat> Şartlı dişi iki yaşlı İngilizler ve bin dört yüz metre. Burada bir e, alternatif bankomuz var. üç numaralı Fallen Angel. E, Clifford Lee ile alternatif banko. Neden diyeceksiniz şimdi? Çok ön plana çıkartmışlar bu atı. E, bu atın iki tane rakibi gözüküyor. iki numaralı Double Talk, Andrea Atzeni ve bir numaralı Amazing Winnie. Şimdi arkadaşlar eğer gerçekten bu at kazanacaksa e, yani yurt dışındaki otoriteler ve A G F oranlarını zaten anlarız bunu. O zaman boşuna at yazmamak için böyle uyarıda bulunmamız lazım size. Hocam tutup da hepsini yazarsınız belki de. Ama yine aynı şeyi söylüyorum. Bakın Dane O'Neill var burada. Bu Dane O'Neill'ın olduğu yerlere çok dikkat edin. İngiltere'de. Mesela işte Amerika'da eskiden Joe Bravo vardı mesela. Ee, yine Phil Dennis var buralarda e, sıkıntı yaratan. Yani bunlar olduğu zaman bir virüs gibi bir şey bunlar arkadaşlar. Ee, bunlar olduğu zaman enteresan böyle e, olmadık atlar geliyor. Evet, burası şu anda üç, iki, bir dedik. yediye de bakın arkadaşlar. İçinizden yediye yazmak geliyor mu? altıya da bakın hatta. Bu ayak ilginç bir ayak olacak. Beşinci koşu. Ee, burada şartlı bir koşu. Dişi üç yaşlı İngilizler bin altı yüz metreye çıkacaklar. Evet, e, tam on dört tane safkan var. Ee, biraz at yazacağız buraya arkadaşlar. Önceliğimiz bizim beş numaralı Itra Thor Hammer Hansen, dört numaralı Heilgard Hector Crouch, on dört numaralı Purnika Ben Robinson, sekiz numaralı Sabrosa David Hagan, dokuz numaralı Suzanna. Zuzanna. Suzan Anna. Vardı Suzan Anna, bizim Suzan Anna gibi oldu bu. Ee, ve bir numaralı Beach Kitty Ben Curtis arkadaşlar. Yani bugün gerçekten Hyde Park, e, Hyde, Haydock, Hyde Park diyorum. Haydock e, Park arkadaşlar iyi verecek e, ciddi ciddi. beş, on dört, beş, dört, on dört, sekiz, dokuz, bir bizim söylediğimiz ama A G F oranlarına göre burada e, var mı bir atımız, ona bakacağız. Yine burada on üç numaralı Prisha'ya Dane O'Neill biniyor. Onu da göz ardı etmeyin arkadaşlar. Bu Dane O'Neill'e bir tane yazın yani ama nerede yazacağız bilemiyorum. on üçü de ekstradan bakın e, ilave ediyoruz buraya. Yani ne olsa olsun bu safkan yüz yetmiş gün sonra da, derecesiz iş yapmış. Bizi nasıl bir kutudan <coughs> nasıl bir sürpriz çıkacak belli değil. Burada Ripchester yavrusuymuş bir de. Yani kesinlikle ihmal edilmemesi lazım. Aa nasıl geldi diye söylüyorlar. Arkadaşlar işte tecrübe, yani yıllardır izliyoruz. Siz de izliyorsunuz mutlaka. Altıncı koşu. Handikap üç yaşlı İngilizler bin altı yüz metre çıkacaklar. Banko var burada. Bir aksilik olmazsa burada bir numara Aurora Down, bir numara Aurora Down banko arkadaşlar. Ciddi bir banko bu. Yani bu otomatik bir banko. Yani biz bir şey yapmıyoruz burada. Ee, yurt dışında bu safkanı çok ön planda görüyorlar. Ee, Dubai True Breed e, firma sahibi, atın sahibi bunlar. Banko. Ama şeye dikkat tabii burada Allah'tan Dane O'Neill yok. Ama dört numara burada bence e, enteresan bir at. Expert Eye. Evet. Banko burası bir numara banko diyoruz ve son ayağa geçtik şimdi. Yedinci koşu handikap üç yaş İngilizler iki bin kırk metre. Burada ön planda olan atımız yedi numaralı Dog Fox, Nathan Cullen. Geldi ama yine gelir. beş numaralı Al Hargah, Dane O'Neill. üç numaralı Tremendous Times, Connor Beasley. bir numaralı Vadak Gomez, Richard Kingscote ve iki numaralı Prunus, Hector Crouch. yedi beş üç bir iki. Evet arkadaşlar, böylece Haydock Park'la ilgili görüşlerimizin de sonuna geldik. Bugün e, bir aksilik olmazsa bu altılıyı tutturmamız gerekiyor arkadaşlar. Bir aksilik olmazsa sizler de bakın A G F oranlarına göre, değişen A G F'lere göre, e, ona göre e, gardınızı alın arkadaşlar ve en doğru şablonları yaparak tutturun diyorum. Herkese hayırlı cumalar diliyoruz. E, bu arada Fairview, Cranbourne zaten yayında, Belmont arkadaşlar. Premium üyelere özel, İstanbul Premium üyelere ait ve Bursa normal olarak herkese açık yayınımız var. Herkese bol şans, hayırlı cumalar, hoşça kalın.